Sadece 90 saniye.
Yalnızca 90.
Hashtag 90. Yazıyla 90. De Marke'nin yepyeni formatı 90 saniyeye hepiniz hoş geldiniz. İlk torbadan geçen yılın yarı finalisti Monaco, ikinci torbadan Avrupa'nın ekol kulüplerinden Porto, dördüncü torbadansa Almanya'nın yeni gözdesi Leipzig. Herkes bu grubun Şampiyonlar Ligi'ndeki en dengeli gruplardan biri olduğunu söylüyordu. Haksız da sayılmazlardı. Çünkü o grupta son iki yılın Türkiye şampiyonu Beşiktaş da vardı. Geçen sezon gruptan çıkmayı son maçta kaçıran Kara Kartal'da bu yıl hedef hikayenin yarım kalan kısmını tamamlamaktı. Serüven Porto'da başladı. Ejderhaların arenasından Şenol Güneş önderliğinde 3-1'lik skorla çıkmayı başardı. Beşiktaş taraftarı bu kez Leipzig için geceyi cehenneme çevirmeye kararlıydı. Atmosfer öyle bir hale geldi ki Leipzigli Timo Werner denge bozukluğu yaşadı ve gürültüye 32 dakika dayanabildi. Çareyi kulak tıkacında arasa da nafile. Beşiktaş tribünleri rahat vermiyordu. Oyundan çıkmak zorunda kaldı. Bir Babel, bir Talisca atıyor, Beşiktaş grupta 2'de 2 yapıyordu. Kağıt üstündeki en güçlü rakip Monaco iken tek hedef kusursuz başlangıcın devamıydı. Öyle de oldu. Cenk Tosun'un golleriyle Monaco'dan 2-1 ile dönüyordu Beşiktaş. Şampiyonlar Ligi grubuna 3'te 3 ile başlayan ilk Türk takımı olarak. Artık yedek ağırlıklı kadroyla sahaya çıkmak da ayıp değil. Son durak Leipzig'ten puan daha almakta. Hatta Beşiktaş'ın rekorları yüzünden sevinçten ölmek de ayıp değil. Şampiyonlar Ligi grubunda en çok puan toplayan Türk takımı olarak tarihe geçmekte. Ve şimdi sıra Bayern Münih'te. Başarılar Beşiktaş.